Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar videoyu durdurup aşağı inip aşağı inip abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu on dört dakika yirmi dakika olabilir. Yani çok da uzun çekmek istemiyorum ama arkadaşlar çok oynamayacağım yani böyle yirmi dakikanın aralarında konuşma. Arkadaşlar konuşma dediğimiz Nonolay'dan şey yapacağız. Canlı yayın yapabiliriz. Canlı yayınlarda arkadaşlar sizle konuşacağım. Yayın yapacağım böyle bir saat iki saat en az yani. Yüzümü gösteremem. Yüzümü gösteremem şimdiden söyleyeyim. Çünkü yüzümü göstermek istemiyorum. Arkadaşlar bu videolar en az bir iki gibi gelir sabah. iki bir iki gibi gelir. Ve dört beş gibi bir tane daha gelecek. Sonra altı yedi gibi de bir tane daha atacağım. üç tane. Her gün gelecek. Her gün bir video gelecek. Ya arkadaş sen ne yapıyorsun?
Benim sesim buraya kadar geliyor mu?
Geliyor tabii.
Bir kere girmez o ses de. Boşu boşuna çenen yoruyor, cazlıyor.
Arkadaşlar annem kızdı da ona bakmaya gittim. Daha doğrusu kızmadı. Boşuna çene yoruyorsun dedi. Arkadaşlar boşuna çene yormuyorum ben burada. Yarım saat uğraşıyorum. Yayınlaması var, video başlığı atması var, ayarlaması var.
Ha, dördüncü olduk. Bir şey olur mu?
Olmaz, devam et.
Bayramın görevi.
Arkadaşlar bu konuşan kim diye sormayın. Kendisi arkadaşım. Şimdi diyeceksiniz dışarıda mı çekiyorsun? Yok. Arkadaşım arkadaşım bize misafirliğe geldi annesiyle. Annesi de eve gitti. O bizde kalmak istedi. Video çekelim dedi. Video çektik onunla da. Bu burada ilk videosunu çekiyor şu anda. Arkadaşlar Byron'la oynama sebebimiz duydunuz. Görevini yapmaya çalışıyor.
Aras orada adam olduğunu biliyorsun da niye gidiyorsun? Adam. Arkadaşlar adı Aras, benimki de Ta. Arkadaşlar oyunu arkadaşım bayağıdır oynamıyor. Ben de oynamıyorum. İyi oynayamayız. Kusura bakmayın.
Evet, iyi oynayamayız. Çünkü ben o biraz da sildim. Bayağı bir oynamayalı oldu.
Arkadaşlar şimdi arkadaşım bana verdi ve ben oynayacağım.
Abim biraz daha sildim. Oynamayı pek unuttum yani.
Aynısı bende var. Arkadaşlar biz şu anda arkadaşım bana verdi, ben oynayacağım. Arkadaşlar ben on bin altı yüz altı yüz kupayım. Oyun oynamak şu anda çok zor. İmkansız neredeyse. İmkansız olduğu için çok zor oynuyoruz. Arkadaşlar video dört dakika oldu. Kapatacağım da yirmi dakika sürer dedim ama bugünlük bu kadar çektiğim yeter. Yani ha bu maçı bırak, ha bu maçı bitireyim. Maçı maçı bitirdiğimde videoyu kapatacağım. Yayınlayacağım bir de. Evet şu anda hesaplaşmaya kaldık gördüğünüz gibi. on bir yüklü adamlar var. Alır mıyız? Alırız. Aras! Ne yapıyorsun? Topa çıkmaya çalışıyor ya. Aras o topa çıkılır mı Aras?
Çıkılır, ben öyle çıktım.